Ben İdil Büyükgölcigezli, Erzurum Remzi Sakaoğlu Bilim ve Sanat Merkezi'nde proje öğrencisiyim. Bu çalışmamda tekstil fabrikalarının atık sularında bulunan kanserojen ve toksik yan etkilere sahip olan zararlı birkaç çeşit boyanın gideriminde Erzurum ve çevresinde de bol miktarda yetişen ateş dikeni bitkisinden faydalandım. Bu bitkiyi toz haline getirerek e, yüzeysel tutunma yani biyosorpsiyon yoluyla bu bitki aracılığıyla bu toksik boyaların giderimini çok yüksek bir verimle sağlamayı hedefledik. Ee, çalışmanın bilimsel kısmında da çeşitli parametrelerin sıcaklık, konsantrasyon, asitlik, bazlık gibi bu giderime olan etkisini inceledik. Şimdi hazırladığım animasyonda deneysel süreci takip edebiliriz. İlk önce ateş dikeni bitkisini toplayıp deney dışı unsurlardan ayıkladıktan sonra öğütüp toz haline getirdim. Bunun ardından bu toz, bu tozu bir elek kullanarak partikül boyutunu standart bir hale getirdim. Ardından çalışacağım çeşitli boyaların solüsyonlarını hazırladım. Ve bu solüsyonların üzerine önceden belirlenen miktarlarda ateş dikeni bitkisi tozunu ekledim. Burada da o adımı görüyoruz. Bunun ardından ateş dikeni bitkisi ve boya solüsyonlarını birlikte bir karıştırıcıya aldım. Ve önceden belirlenen sıcaklık ve önceden belirlenen karıştırma hızlarında bunları çalkaladık. Şimdi burada aslında mor dairelerin ateş dikeni bitkisini, diğer kırmızı dairelerin de boyaları gösterdiğini görüyoruz. Bu boyaların yüzeye tutunduğunu ve bu şekilde giderildiklerini görüyoruz. Sonraki adımımızda da çeşitli zaman aralıklarından bu ateş dikeni ve boya solüsyonlarından çeşitli örnekler alıyoruz ve bunları spektroskopi ölçümlerine tabi bırakıyoruz. Bunun sonucunda da deneysel sürecimizi tamamlamış olduk. Deneysel kısımları tamamladıktan sonra çalışmanın aslında literatürdeki çalışmalara kıyasla çok yüksek bir verim oranı verdiğini fark ettik. Ve bu nedenle gündelik hayatta uygulanabileceğini düşündük. Aynı zamanda çalışmanın gündelik hayatta uygulanabilmesi için de üç boyutlu ve iki boyutlu olmak üzere prototipler çizdik. Çeşitli tekstil fabrikalarıyla görüştük projenin gerçek hayata uygulanabilmesi için. Şu anda tekstil fabrikalarıyla olan görüşmelerimiz ve bu çok yüksek verim veren bitkinin gündelik hayatta gerçekten boyaların gideriminde kullanılmasını sağlamak için çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmamla ilk önce Erzurum bölge finalinde, TÜBİTAK bölge finalinde yarıştım. Orada birincilik derecesi elde ettikten sonra Türkiye finalinde yarıştım. Orada da ikincilik derecesi elde ettikten sonra TÜBİTAK tarafından seçilen özel bir jüri heyetine sunumumu İngilizce olarak yaptım. Ve o değerlendirmenin sonucunda da çalışmamın Uluslararası Bilim ve Mühendislik Fuarı'na gönderilmesi uygun görüldü. Ee, geçen hafta da orada yarıştım ve yapılan değerlendirme sonucunda orada da dünya dördüncülüğü derecesi elde ettim.
Sözlerimi sonlandırırken burada verdikleri proje eğitimiyle ve bilime olan teşvik çalışmalarından dolayı Erzurum Remzi Sakaoğlu Bilim ve Sanat Merkezi'ndeki öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu çalışmayı yapmamda bana destek olan Bilkent Erzurum Laboratuvar Lisesi'ndeki öğretmenlerime de teşekkür ediyorum. Ve Atatürk Üniversitesi'nde Çevre Mühendisliği Fakültesi'nde deneysel çalışmalarımda bana yardımcı olan Profesör Tarık Okan Komesli hocama ve Onur Sözlüoğlu hocama teşekkür etmek istiyorum. Bir de ek olarak desteklerini esirgemedikleri için de aileme çok teşekkür ederim.
Buradaki hedefimiz çiziyorum.
Burada da üç boyutlu yazıcıdan çıkarılmak üzere çalışır halde hazır olan üç boyutlu proje prototipimi görüyoruz. Bu prototipi şu an tekstil fabrikalarına sunuyoruz ve onların cevaplarını bekliyoruz.
Uğur Elmas, Erzurum Bilim Remzi Sakaoğlu Bilim Sanat Merkez Müdürüyüm. Yaklaşık altı yıldır burada görev yapıyorum. Ee, Bilim Sanat Merkezleri Türkiye'de üstün ve özel yetenekli çocukların gelişimlerine katkı sağlamak üzere Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak kurulmuştur. Erzurum'da iki bin dokuz yılında açılan kurumumuz bu yeni binasına iki bin on beş yılında taşındı. Altyapısı çok iyi olan bir kurum. Ee, Erzurum İl Milli Eğitim Müdürlüğü, bakanlığımızın destekleriyle, laboratuvarlarımızla, çalışma salonlarımızla e, özel ve üstün yetenekli çocukların her türlü çalışmalarını yapılacak bir donanıma kavuşmuştur Bilim Sanat Merkezi. E, bu tarihten itibaren öğrencilerimiz, bu özel yetenekli öğrencilerimiz bilimsel çalışmalarını laboratuvarlarımızda öğretmenlerimizle beraber yapmaktadırlar. Zaten çocuklarımız özel potansiyele sahip oldukları için bu potansiyelleriyle onlara verdiğiniz bütün e, çalışmaları çok hızlı gö- götürebiliyorlar. Şöyle ifade edelim, aslında bilim sanat merkezleri Osmanlı'daki Enderun'un bugünkü Türkiye'deki versiyonu. Dolayısıyla buradaki çocuklar özel çocuklar, onlar özel çalışmalar yapıyorlar. Bugün de bizi gururlandıran çok özel bir çalışmayla karşınızda bulunuyoruz. İdil Büyükgölcigezli öğrencimiz yıllar önce başladığı çalışmalarına bugün bize dünya çapında olağanüstü bir başarıyla gurur, gurur yaşattı. I S F'de genel kategoride dünya dördüncüsü olarak bu gururu bizlere Erzurum'a yaşattı. Bu gururu yaşatan başta öğrencimiz İdil olmak üzere onun annesine, babasına, ona rehberlik yapan, en, en başta rehberlik yapan Tuğba Özeken Berber hocamıza, üniversiteden katkı sağlayan hocalarımıza, Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bize bugüne kadar verdikleri altyapı desteği, maddi ve manevi bütün desteklerine Erzurum, bütün Erzurum'a çok teşekkür ediyoruz. Bu gururu, bu gururu e, Daha ilerilere taşımak için önce öğrencilerimizin, bu özel öğrencilerimizin sürekli desteklenmesine ihtiyaç var. Bunlar çünkü Türkiye'nin geleceği. Bunlar özel çocuklar. Bunlar Türkiye'nin geleceğine çok özel katkılar sağlayabilecek potansiyele sahip çocuklar. Bunlara, bunlara büyük destekler vererek süreci daima daha ileriye götürmek zorundayız. Ben herkese ilginize, basınımıza, Erzurum'da başta Milli Eğitim Müdürlüğümüz olmak üzere üniversitelerimize ilgi gösteren basınımıza, Erzurum kamuoyuna çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ben İdil Büyükgölcigezli, Erzurum Remzi Sakaoğlu Bilim ve Sanat Merkezi'nde proje öğrencisiyim. on birinci sınıf öğrencisiyim şu an ve üçüncü sınıftan beri Remzi Sakaoğlu Bilim ve Sanat Merkezi'nde eğitim görmekteyim. Bu çalışmam aslında ilk önce biz iki bin on sekiz yılının sonları, iki bin on dokuz yılının başlarında Şengül Tuğba Özeken Berber hocamla toksik boyaların giderimine dair bir çalışma yapma fikriyle başladık ilk önce. Onun ardından çeşitli daha basit boyalarla ilk aşamada çalıştık ve projemizi TÜBİTAK Ortaokullar Arası Proje Yarışması'nda sunduk. Orada bir bölge derecesi elde ettikten sonra projemizin gelecek vadeden bir çalışma olduğuna karar verdik ve biraz daha üzerine gitmeye karar verdik. Bu noktada sıcaklık, konsantrasyon, dozaj, çalkalama hızı ya da boyanın yüzey yükü gibi çeşitli diğer parametreleri de çalıştık ve dokuzuncu sınıf, onuncu sınıfta yani lise hayatımın başlangıcının ilk iki yılında da projemi TÜBİTAK ellinci Liseler Arası Proje Yarışması'na hazırladım. Orada ilk önce bölgede bir birincilik derecesi elde edip finale gönderildikten sonra finalde de bir Türkiye ikinciliği elde ettim. Kimya alanında elde ettim bu dereceyi. Onun ardından TÜBİTAK ve Sanayi Bakanlığı tarafından ortaklaşa belirlenen bir heyete projemin İngilizce olarak sunumunu yaptım. Ve bu sunum sonucunda projemin Uluslararası Bilim ve Mühendislik Fuarı'nda I S E F'te ülkemizi temsil edebilecek değerde olduğuna kanaat getirildi ve ben de Türkiye'yi temsilen bu yarışmaya katıldım. Geçen hafta yani yirmi bir Mayıs'ta yapılan ödül töreninde de jüri sunumlarından sonra projemin dünya dördüncülüğüne layık görüldüğünü gördüm.